Kudûmün rahmetü zevku safâdır yâ Resûlallah. Kudûmün rahmetü zevku safâdır yâ Resûlallah. Zuhûrun derd-i uşşâka devâdır yâ Resûlallah. Zuhûrun derd-i uşşâka devâdır yâ Resûlallah. Nebî idin dahi Âdem dururken mâ' tîn içre İmâm-ı enbiyâ olsan revâdır yâ Resûlallah. Nebî idin dahi Âdem dururken mâ' tîn içre İmâm-ı enbiyâ olsan revâdır yâ Resûlallah. Seninle erdiler zâta dahi envâ-yı lezzâta. Seninle erdiler zâta dahi envâ-yı lezzâta. İşin erbâb-ı hâcâta atâdır yâ Resûlallah. İşin erbâb-ı hâcâta atâdır yâ Resûlallah. Hüdâyî'ye şefâat kıl eğer zâhir eğer bâtın, kapına intisâb etmiş gedâdır yâ Resûlallah. Hüdâyî'ye şefâat kıl eğer zâhir eğer bâtın, kapına intisâb etmiş gedâdır yâ Resûlallah. Kapına intisâb etmiş gedâdır yâ Resûlallah.